Ağaçlar vardı aralarında ve acayip şeylere şahit olmuşlar. Oranın yer, yerlerinden, köylülerinden bunları öğren, öğrendim teker teker.
Amacıyla verilen bu teşvik ödülü de bu akşam.
bin dokuz yüz altmış iki yılında teknolojik gelişmeleri tanıtmak ve etkinlikler düzenlemek amacıyla temelleri atılmış, üniversitemizin sosyal ve kültürel zenginliğini oluşturan en önemli kulüplerdendir. Günümüzde teknolojiden kariyere, sosyal sorumluluktan sürdürülebilirliğe çeşitli alan-, alanlarda çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Aynı zamanda bin dokuz yüz doksan yedi yılında kazandığımız ve dünyanın en büyük te-, teknik enstitüsü olan I triple E Öğrenci Kolu ile yaptığımız çalışmaları uluslararası bir düzeye taşımaktayız.
Ödülleri katılımcıları, hepimiz ödül törenimize hoş geldiniz.
Gerçekten ciddi bir iklim kriziyle karşı karşıya. Aralık ayının haddinden sıcak geçen günleriyle daha da derinden hissediyoruz bu etkiyi. Yine de bugün küresel ısınmanın bize bir kıyak yapmasını ve bugünün güneşli bir gün olmasını dilerdim. Şaka bir yana bundan yaklaşık iki sene önce arkadaşıma oturup dünya için bir şeyler yapmak istediğimden bahsetmiştim. Küçük ya da büyük karşıma bu konuda ne çıkarsa değerlendireceğime dair kendime söz vermiştim. Çok teşekkür ederim. Son olarak beni her zaman destekleyen, fikirlerime, hislerime değer veren
Fotoğraf aldıktan sonra biz de alalım.
İnanın en mutlu olduğum ödüllerden bir tanesi. Öncelikle e, kulüp üyelerine, bu işe emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Boğaziçi Üniversitesi gibi ülkemizin sayılı üniversitelerinden bir tanesinden bu ödülü almak benim için çok kıymetli. Hem bir vatandaş hem de bir e, yerel yönetici olarak çok mutlu olduğum e, bir organizasyona şahit oldum. Boğaziçi Üniversitesi Çevre Kulübü'ne çok teşekkür ediyorum. E, yılın çevre ödülleriyle alakalı farklı yirmi beş kategoride ödüllendirmeler yaptılar ve e, bizler de Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak e, Çevre noktasındaki duyarlılığımız ve çalışmalarımız dolayısıyla yılın ödülüne layık görüldük. Ya bu çok anlamlı ve kıymetli, onu özellikle ifade edeyim. Çünkü bunun arkasında zahmetler var, bunun arkasında engellemeler var, bunun arkasında büyük bir uğraş var. Ekip arkadaşlarımızın, genel sekreterimizden, genel sekreter yardımcımızdan, daire başkanımızdan, şube müdürümüzden, çalışan tüm mühendis, işçi, memur arkadaşlarımızın büyük emekleri var. Çünkü üç buçuk milyon nüfuslu on yedi tane organize sanayi bölgesi olan, bir serbest bölgeyle beraber on sekiz sanayi bölgesi olan e, ve e, aktivitenin, ticari aktivitenin çok yüksek olduğu bir şehirde yaşıyoruz. Türkiye'nin dördüncü büyük şehrinde yaşıyoruz. Dolayısıyla da e, bu şehirde geri dönüşümü anlatmak, yenilenebilir enerjiyi anlatmak, bununla alakalı yatırımlar yapmak çok kolay iş değil. E, yani e, çok mutlu olduğum, çok keyif aldığım bir akşama şahit oluyorum. E, bu ödülde emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum ama tabii ki halk oylamasında ve jüride bizi bu ödüle layık gören her bir e, kişiye de ayrı ayrı minnetlerimi, teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum.